E, beklenen yabancı beklenmeyen zamanda beklenenden daha çabuk gelmiş gibi gözüküyor. Özellikle Yapı Kredi haberi de e, borsada çok ciddi bir şey yarattı, e, etki yarattı. E, zaten hani bankalarda e, Akbank ve Yapı Kredi'nin performansından çokça bahsediliyordu. İyi, iyi bir performans, yani çok kısa sürede çok ciddi performanslar gösterdi. Ne diyorsun? Sana da aynı manşeti sorayım. Borsada borsa rally edecek demek için çok mu erken? Ne dersin?
Ya dünyada gündem o kadar hızlı değişiyor ki mesela dün İsrail'in İran konsolosluğunu e, atak, atak et saldırması, sonra arkasından da bunun İran'ın e, beklentileri esasına baktığında hele bir de uzun bayram öncesi hani rally olacak mı olmayacak mı şeyini insana e, düşündürtüyor. Çünkü olaylar bu şekilde hızlanırsa hiç de hoş olmayacak e, resim de çıkabilir ortaya. Ama normal şartlar altına bakarsak e, bizim ülkedeki en, en önemli şey yabancıların beklentisiydi. Dün o yüzden e, o yüzden yazdım beklenmeyen zamandan erkenden geldiler mi diye. Çünkü dün esasında şöyle bir gündü. on günlük bir takas var esasına baktığında. Oradaki alışın senin on gün boyunca aynı zamanda paranın getirisinden e, mahrum olman anlamına da gelirdi ve son derece e, yoğun bir şekilde istekli bir alıcı gördük. Ve bunlar da genellikle yabancıların e, çalıştığı kurumlardan e, ve onların e, daha çok ilgi gösterdikleri blue chip dediğimiz hisselerden oldu. Bu yüzden de e, yabancının yani işaretlerini görmeye başladık. Zaten yabancı geldiği zaman bunu bir, bir şekilde hani tsunami gibi gelmek lazım. Tsunami boyutu büyük ama bir, bir özelliği daha vardır. Uzun süre devamlı şekilde gelmesi dalganın büyüyüp. O yüzden e, yabancı alımının ilk başını yakalarsanız onu dalganın üzerinde sörf yapmak daha kolay olabilir. E, sanki şu andaki gördüğümüz o ama bu bayram belirsizliği e, ciddi bir şekilde e, insanları da e, buna katılmakta kafalarında soru işareti e, yaratıyor ki normaldir yani.
Peki yani şimdi bu e, V İ O P konusunu biraz önce çokça konuştuk. V İ O P'ta paran duruyor, hem nemalanıyor hem de e, mevduat faizinden de yararlanıyor gibi oluyorsun ama öte yandan da bayram boyunca V İ O P'da e, bir şekilde bir maliyet de yiyorsun e, yorumları yapılıyor.
Evet.
E, ne dersin?
Aynen öyle.
Hani bu işten anlayanlar açısından hisse almak yerine V İ O P almak birazcık fazla profesyonel bir soru ama ne düşünüyorsun?
Ee, Esasında normal olarak bakarsan arbitraj olmaması lazım. Çünkü sen Viop'ta aldığın zaman vadeli adı üstünde sen o faiz üzerinden zaten ileriki fiyata e, alıyorsun. Yani şimdiden ucuz, ucuz bir fiyat almıyorsun. Sen ayın sonundaki e, e, bugünkü değerle e, faizi ötelenmiş değerinden satın alıyorsun esasında. Yani zaman ilerledikçe mesela on gün boyunca bayram var. Evet, parana para kazanacaksın ama aynı şekilde Viop kontratı da zamanla ilerlediği için e, para kazanmamış olacak. Dolayısıyla o aranın e, e, hesabı önemli. Baktığımız zaman bu yüzden hani Viop'un normal çalışan, etkin çalışan bir piyasada e, çok büyük bir avantaj veya dezavantaj yaratmadığını düşünüyorum. Çünkü arbitraj fonları da var zaten. Böyle bir arbitraj olduğunda da onlar short veya long tarafa geçerek bu e, imkanları kısıtlıyorlar.
Peki Tankut, bu şimdi bayramda bir şey açıklanır mı açıklanmaz mı? Yurt dışında bir şey olur mu olmaz mı? Bir hakikaten çok ciddi ayrışma oldu. Yurt dışı bayağı bir kötü gidiyor. Siyaseti kenara koyunca da kötü gidiyor. Bugün tarım dışı istihdam falan filan da var. Bu decoupling, hani yurt içinde e, olumlu, yurt dışında ise olumsuz hava, bu tarım dışı istihdam verisi sonrası çok ciddi bir e, hareketliliğe neden olur mu yurt dışındaki gelişmeler bizim borsa açısından? Ne dersin?
Bence olur. Ee, çünkü e, yurt dışındaki hareketler tüm gelişmekte olan ülkeleri etkileyecek. O da Türkiye'ye gelecek akımları da etkileyecektir. Dolayısıyla e, yurt dışında çalkantı olduğu zaman burada bahar beklemek bence çok fazla iyimser e, bir yaklaşım olur.
Ee, özellikle dolar T L'de satışlar geldiğinde otuz iki seviyesinin altına, ardından da o satış çekildiğinde e, tekrar e, kamu ya da merkez alışıyla yukarı gidiyor. Borsada da benzeri hareketler görebilir miyiz böyle? Çünkü hani yabancı geldi mi böyle sert takır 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 alır, o çekildi mi bir miktar tekrar bir normalleşir piyasa. Önümüzdeki süreçte nasıl bekliyorsun e, bu hareketleri? Bayramın ardından hem dövizde hem de hisse senetleri piyasası açısından bakıldığında bu volatilite devam edecek mi?
Ee, bence devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü bayramda büyük bir enerji birikimi olacak. Artı veya eksi yönde. Ee, dolayısıyla bayram sonrası fiyatlamasının kendisini ayarlaması da hızlı bir şekilde gerçekleşecektir bayram ertesi. Hani yön e, belirtmek yani jeopolitik olaylardan dolayı oldukça güç. Yoksa hani normal şartlarda hani böyle bir zamanda bir rally beklemek daha mantıklı olurdu. E, fakat hani genel olarak piyasaya baktığımızda hani makro olarak da önümüzde e, çok ciddi bir sıkılaşma politikası, enflasyonla mücadele programı var. Bu ne demektir? Şirketlerin esasında geçtiğimiz yıllardaki karlarının aynı şekilde olmamasını e, beklememiz gerekir çoğu şirket için. Burada ne, neye dikkat etmemiz lazım? Talebin e, fiyata karşı duyarlılığının e, inelastik olduğu. Yani mecburiyetten mesela gıdanızı kesemezsiniz. Yani oradaki fiyat değişimleri sizin gıda talebinizi çok etkileyemez gibi e, olan sektörlerden e, bakmak daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Zaten dün e, sanırım Ak Yatırım'ın bir raporu vardı. Orada da öne çıkarttığı sektörler gıda, sağlık, e, telekom ve e, bankalarcılık diye e, koymuştu. Daha doğrusu finansal şirketler şeklinde. E, hani bunun da e, yola çıkışı da aynı makroekonomik beklentilerin e, e, çerçevesinde e, bu e, alanlarda fokus odaklanmanın doğru olduğunu e, düşünmüşler. Hani ben de e, büyük bir çerçevede eğer gerçekten enflasyonla mücadele olacaksa e, bu stratejinin e, çalışma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu dönemde yatırımcıların da e, çok çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü şöyle anlatayım. Hani geçtiğimiz iki, pandemiden beri yatırımcılar mesela piyango hisseleri diyebildiğimiz hani alayım da şunda şansımı deneyeyim şeklinde yaklaştıkları hisselere çok fazla ilgi gösteriyorlar. Dolayısıyla onlar da sıçramalarla ciddi getiriler e, sağlıyorlar. Fakat bazen bunlar fazlasıyla ileri gitmiş olup bazen altları çok boş olabiliyor. Mesela yabancı da gelse bu hisselere ilgi gösterilmeyecek. Bence insanların portföylerini e, bir daha gözden geçirip bir bunlar üzerindeki şirketler üzerindeki kararlarını vererek e, yeni yaklaşım oluşturmasında fayda var.
Bu Yapı Kredi Bankası haberinde çok e, gelişmelerin daha erken aşamasındayız e, detayı var e, ve e, Koç grubu ya da Yapı Kredi Bankası cephesinden de bir açıklama yok. E, ben bu Yapı Kredi haberini hani bir senedir bekliyorum zaten. Hatta e, ilk çeyrekte gelebilir diyorduk. İlk çeyreği geçtiğimiz günlerde geldi. Ama bu görüşme o görüşme değil sanki. Bu sanki daha yeni başlamış bir görüşme gibi gözüküyor. Benim aldığım izlenim o. Çünkü daha önceki görüşme bir yavaşlamıştı. O görüşmeyi e, devam ettiren aracı kurumdaki, bankadaki kişi ayrılmıştı falan gibi detayları da çok yakından takip ettik. Bu haber tabii bu olasılığı arttırıyor. E, ama erken aşamadayız kısmı var. Bir, iki, e, bu holdinglerin e, yapısal değişikliklerinin e, etkileri çok büyük olabiliyor. Mesela işte daha önce Şişecam ya da İş Bankası, İş Holding gibi, şimdi Sabancı Holding gibi, ardından da Koç Holding ve Koç şirketlerinde etkileri açısından çok farklı durumlarla karşı karşıya kalabilir miyiz bu Yapı Kredi satışının ardından? Bir de tabii pek çok başka şirketin ismi geçiyordu. Hani Yapı Kredi'yi satacaklar, onunla şunu alacaklar, bunu alacaklar diye. Ne dersin borsaya etkileri açısından hem süreç hem de sürecin borsadaki diğer şirketlere etkisi manasında?
Yani e, şöyle baktığımızda Yapı Kredi nedeniyle Koç Holding'in içinde ağırlığı yüzde otuza yakın sanırım bankacılığın. Sabancı da bu yüzde elliye yakın. Hani bankacılık sektöründen çıkması esasında e, Ko- Koç'u daha çok sanayi işinde e, sana görmemize e, sebep olacak bir gelişmedir. E, Ve hani bunun finansmanı nasıl yapacak? Biliyorsun Arçelik çok ciddi şekilde e, global bir şirket olmaya çalışıyor. Bu da ciddi bir finansman ihtiyacı e, yanında getiriyor. E, aynı zamanda diğer şirketlerin de tüpraş olsun, e, Aygaz olsun ciddi bir şekilde enerji alanlarında da yatırım programları var. Ve yani sermayenin pahalaştığı dönemde esasına baktığında böyle bir e, iştirak satışından elde edilecek geliri kullanacak kendi içinde de yer var. İlla dışarıdan bir şey almasına e, gerek olmayabilir şeklinde düşünüyorum. E, bunun dışında tabii bu e, satın almanın en büyük şeyi sinyal etkisi. Yani e, biliyorsun ki aynı zamanda e, piyasada bazı e, şirketlerinde hani e, yabancı yatırımcıya e, satılması veya satılma olasılıkları üzerine konuşuluyor. Bunların bir kısmı kamuya ait, bir kısmı da özel sektöre. E, dolayısıyla hani böyle bir akımın başlamasıyla beraber hani ilki gördüysek arkası da gel- gelirse bu da e, borsaya e, oldukça olumlu yansır.
Peki o zaman Tevfik'e sorduğumu sana da sorayım son olarak. Bizim manşette e, Tevfik, yani yabancı raporları geliyor, artık paraları da gelmesi lazım. Borsa ralli edecek demek için çok erken değil gibi bir yorum yaptı. Hani çok erken değil, erken olabilir tabii. E, Tankut Taner Çelik ne diyor bu konuda?
Ee, Yani e, şu anda e, borsa e, rallisinden çok şirketler rallisi üzerine e, odaklanmak daha doğru. E, bu seferki rally olacaksa bile e, beş yüz tane şirket var. Bu beş yüz şirketin içinde çeşitli altyapısı sağlam olanlar var, altı boş olanlar var veya geleceğe dönük beklentileri fazlasıyla alınmış olanlar var veya gözden kaçmış olanlar var uzun zamandır. E, dolayısıyla e, bence e, hiçbir zaman görmediğimiz kadar son yıllarda şirketler ve e, bunların performansları arasında ciddi ayrışma göreceğiz. E, bir tane hazır konu gelmişken şunu da açıklığa kavuşturmak gerekir. Herkes BIST otuzu e, blue chip e, hisseler diye düşünüyor. Esasında BIST otuzun seçim e, kriterlerinde iki tane kriter var. İşlem hacmi, diğeri de e, fiili halka açıklık e, değeri. Bunun sebebi de e, bu endekslerimiz bizim esasında piyasa performansını veya piyasa portföyünün getirisini ölçmek üzere. E, herhangi bir şirket kalitesini vesaire anlatan bir şey değil. Yani bir örnek vermek gerekirse mesela bugün Apple'a blue chip diyebiliriz ama Tesla'ya blue chip diyemeyiz. İkisinin de market cap piyasa değerleri oldukça yukarıda. O yüzden insanlar otomatik olarak bir endeks grubunun içinde olmasını o hisseyi e, blue chip dediğimiz türde hisse olarak değerlendirmemelerinde e, fayda var her şeyden evvel. E, Bir şirketin e, çok gelişiyor olması da çok e, yüksek beklentileri olması da onu e, blue chip hisse yapmıyor. E, dolayısıyla hani e, insanlar endeksin kendi içindeki ayrışmasında da hazırlıklı olmalılar. Mesela en çok duyduğumuz şikayetlerden biri, hatta kızgınlıkla bazen küfürlere varan tepkilerin oluştuğu, işte bu kağıt gitmiyor, işte endeks gidiyor da bu kağıt niye gitmiyor? E, çünkü temelleri e, öne çıkacağı, şu ana kadar temeller o kadar e, dikkate alınmıyordu. Temellerin öne çıkacağı bir dönem şeklinde bekliyorum ben. O yüzden e, borsa rallisinden çok e, hisse rallilerini e, daha çok göreceğimizi düşünüyorum.